Hani etkinlikler olsun, böyle planlanmış çok güzel bir projeydi. Bilim, bilim insanlarını tanımak gerçekten çok keyifliydi. Çok bilgi öğrendim, çok bilim insanı tanıdım. Gerçekten e, bilim insanları tanıdığım için mutluyum. Projeyi organize edenlere ve öğretmenime çok teşekkür ederim.
Bu, e, bu e, projeyi beşinci sınıfta falan başladığımda bayağı bir heyecanlıydım dersen. E, bir de bu benim için çok e, önemli bir proje falan olmuştu. İyi ki bu projeye falan girmişim.
Ee, Çevremdeki Bilim İnsanlarını Tanıyorum projesi benim için çok güzel bir proje. Çünkü e, bir
Bir daha olsa bir daha katılırım yani.
Ve bunlardan çok fazla zevk aldım. Gene olsa gene ben de katılırım.
Bence bu pandemi e, çevremdeki bilim insanlarını tanıyorum iki projesine daha çok katkı sağladı. Selçuk Topal gibi uzmanlarla
Fazlasıyla eğlendim. En eğlendiğim projelerden biri oldu. Ee, gerek yaptığımız gezilerde, söyleşilerde acayip şekilde eğlendim ve bunlardan çok fazla zevk aldım.
Ya ben de geri geliyor soruyorum, ben de öğreniyorum çünkü. Ee, yani eTwinning'in amacı da bu zaten. O yüzden o kadar çok duyuluyor bu projeler. Ee, ama yaz bittiğinde Eylül'de <laughs> yine Kader Hocama ya da diğer arkadaşlara yani yine bir ÇBİT üç yapalım diyeceğim ben.
Yaşasın.
Seviyorum çünkü ben sizleri çok alıştım. Aynı Ferda Hocam'ın dediği gibi. Yani gerçekten duygusal bir bağ oldu aramızda. Umarım hep böyle devam eder ve her zaman her istediğinizi sorabilirsiniz. İşbirliği yapalım. Yani iyi ki varsınız diyorum ben.